Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Marsilya'da bulunan B B Oteli göstereceğim. Odanın büyüklüğü hemen hızlı bir şekilde size göstereyim. Bu şekil. Şöyle şurada neler var? Kahve var, çay içecekleri gayet güzel. Burada başka neler var? Bir sandalye var. Yalnız bu odada eksik gördüğüm bir şey var. Giyinme dolabı yok. Giyinme dolabı bu şekil. Hemen size şurada bir banyo var. Banyoyu da göstereyim. Lamba. Şöyle. Gayet temiz, güzel. Yani önemli olan temizlik gerçekten. Hani büyüklüğü, küçüklüğü o kadar çok önemli değil ama temizlik çok önemli. Burası da gayet temiz, güzel. Eğer böyle bir yerde konaklamak isterseniz geceliği söylüyorum ben size. Gecesi yatağına göre değişiyor aslında oda. Mesela çift kişilik yatak olunca doksan euro oluyor. Eğer iki kişi ayrı ayrı olunca da seksen altı euro oluyor. Bu şekil bu odayı kiralamak isterseniz. Yani şu an bu çift kişilik olduğu için bize doksan euroya mal oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen bir yorum, bir kalbinizi eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde size burayı da göstermek istiyorum. Burası da başka bir oda. Burası başkasına ait olacak. Şöyle göstereyim. Burası bu şekil. Sizinle <laughs> beraber ben de görüyorum. Burada da bu şekil bir köşe var. Televizyon var ve yine büyük bir yatak. Manzarası var mı acaba, bir bakalım. Nasıl oluyor bu? Allah. Şöyle göstereyim. Hiç bir manzara yok. Ee, gözükmüyor ama karşıda binalar var. Fazla bir detay yok. O da bu şekil. Güzel. E, fiyatına göre dünkü kaldığımız otele göre gayet güzel. Dün daha pahalıydı. Hiç güzel değildi. Hatta buradaki şöyle göstereyim. Buradakilerin hiçbiri yoktu. Gayet güzel.